Seligman'ın mutluluk deneyi var. Üç tane denek grubu oluşturuyor ve bu üç gruptan ilk gruba diyor ki geçmiş zamana odaklanın ve onlardan bununla ilgili notlar yazmaları isteniyor. Geçmiş zamana odaklanıyorlar ve düşüncelerini, duygularını not ediyorlar. Bunu bir hafta boyunca sürdürüyorlar. İkinci gruba da diyorlar ki şimdiki zamana odaklanın ve şimdiki zamanla ilgili hissettiğiniz duyguları not edin. Ve bir hafta boyunca herkesin duygularını, düşüncelerini yazmaları istiyorlar. Üçüncü grup ise, üçüncü gruba da diyorlar ki bugün hayatınıza şükran duyduğunuz, minnet duyduğunuz ve teşekkür ettiğiniz şeyleri yazın ve bunu bir hafta boyunca her gün şükrettikleri, teşekkür ettikleri şeyleri not ederek araştırmaya katılıyorlar. Sonrasında görülüyor ki araştırmanın sonucunda şükran duygusuyla duygularını ifade eden, bir hafta boyunca şükran duyduğu düşüncelerin duygularını not eden grup en mutlu grup olarak seçiliyor. Şimdiki zamana odaklanmak da güzel, geçmiş zamana odaklanmaya kıyasla ama en e, mutlu grubun şükran, teşekkür eden, bugün sadece var olduğu, sahip olduğu her şeye teşekkürle bakan grubun mutlu olduğu görülüyor. Yani aslında bizim olumlu düşüncede kalabilmemiz için bugün sahip olduğumuz her şeye öncelikle bir teşekkür edebilmeyi e, fark etmemiz gerekiyor.